Nerede kaldı insanlık? Ey insanlık alemi, niçin hala susmaktasın? Zalime böyle seyirci mi kalacaksın? Hıçkırıklar tutuyor afakı ey Mescid-i Aksa. Yürekleri parçalıyor çektiğin bunca cefa. İsrail'in alçakça vahşeti geçti sırtlanları. Merhametsizce yok etti nice canları. Mazlumun ahı, figanı arşa yükseldiği an, kahrolası zalim yakında olacak perişan. Sarıyor afakı mazlumun yürek yakan sesi. Yeter dinsin artık masumun inleyen nefesi. Kendine gelmez ise bunca gafil Müslüman, Kudüs'te zulüm durmayacak hiçbir zaman. Mahzun olma sen ey yüce mabet Aksa. Seyrediyor senin bu halini tüm ehli dünya. Doğacaktır sana zafer güneşi pek yakında. Serilecek yere İsrail'in leşi Aksa kapısında. Sakın kapılma üzüntüye ey genç neslim. Sen ümitle baktıkça atiye yücelir sevincim. Unutma ki zafer mutlaka inananlarındır. Zalimin zulmü senin izin verdiğin kadardır. Ey İslam'ın kalbi, niçin böyle ağlıyorsun? Yoksa yeni bir Selahaddin mi bekliyorsun? Düşün ki seni seven nice dostların var. Zira sen oldun Miraç'ta Muhammed Mustafa'ya mihmandar.